Selamlar. Bugün sizler için Valorant'a yeni gelecek bir güncellemeden bahsedeceğim. Bu güncelleme ile ilgili bir makale yayınlandı. Bu makale bizim için çok önemli. Çünkü oyundan artık toksikler, AFK'lar ve küfürbazlar siliniyor. Küfür edecekleri iki kez düşündürecek bir güncelleme getiriyorlar. Bu güncellemeyle yeni ceza sistemi geldi. Oyundan uzun süreli uzaklaştırılabiliyor. Küfür ettiğiniz için oyundan uzun süreli uzaklaştırıldığınızı düşünün. Oyuna giremiyorsunuz, oyun oynayamıyorsunuz, oyun zevkiniz kayboluyor. İsterseniz gelin ceza sistemine bir bakalım. Bu bizim gayet huzurlu bir ortamda oyun oynamamız için yapılmış bir güncelleme. İsterseniz biraz inceleyelim. İlk olarak AFK'lardan bahsediyor. Burada başlıkta görüyorsunuz Valorant'taki davranışların tespiti ve ceza güncellemeleri. Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeyi unutmayayım. Toksiklik yapan olursa, küfür eden olursa ya da AFK olan olursa bunları raporlamayı unutmayın. Onlara bunların tespitinde yardımcı olalım. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada gördüğünüz gibi cezalar yayınlanmış. Bu cezalardan ilki uyarı. Bir kere AFK kaldığınızda uyarı alıyorsunuz. Yani kaç kere olduğunu bilmiyorum. İlk olarak uyarı alıyorsunuz. Daha sonra EXP kazanmanız engelleniyor. AFK kalınan oyundan EXP kazanmamak diye bir şey getirmişler. Üçüncüsü, oyun öncesinde AFK kalanların kademe puanını az miktarda düşürecekler. Oyun içinde AFK kalındığında kademe puanı düşürülecek. Onun dışında giderek artan sıra kısıtlamaları olacak. Dereceli oyunlardan men edileceksiniz. Yani insanların rankını artık etkilemeyin diye sizi dereceli girmekten uzaklaştıracaklar. Onun dışında eğer hala devam ediyorsanız Valorant'tan tamamıyla uzaklaştıracaksınız. Bu AFK kalmakta çok ısrarcı olursanız uygulanacak bir cezaymış. Yani Valorant'tan sizi uzaklaştıracaklar. Uzun süreli bir uzaklaştırma olabilir, kalıcı bir uzaklaştırma olabilir. Bu sizin durumunuza bağlı. Özellikle dereceli maçlarda AFK kalmayın lütfen. İnsanların rankını etkiliyorsunuz. Sadece siz değil, oradaki 4 kişinin rankı da sizinle birlikte düşüyor. Lütfen buna önem gösterelim. Aşağıya doğru iniyoruz. Sohbet ihlalleri biliyorsunuz ki sürekli soundpad basanlar, küfürbazlar, işte mikrofonu ağzına sokarak konuşanlar, bu şekilde bir sürü toksik örneği verebilirim. Bunlar da sohbet ihlallerinin altında yer alıyor. Daha önceden sadece mute yiyorlardı ve konuşamıyorlardı, derecesiz giriyorlardı, işte spike rush giriyorlardı. Sadece mute'ları oluyordu. Şimdi artık Valorant'tan uzaklaştırılacaklar. Şimdi cezaları size söylüyorum. İlk olarak uyarı alacaklar. İkinci olarak sohbetten uzaklaştırılacaklar. Yani devam eden şu mute taktiği.
Devam ediyor mu? Bu defa da şey olacak. Sohbetten uzun süreli uzaklaştırılacak. Yani uzun süre boyunca ne mikrofonu kullanabileceksiniz ne takım içi iletişim kurabileceksiniz. İnsanlar sizin grubunuza gelmeyi de reddedecek. Çünkü küfür ettiğiniz için, toksiklik yaptığınız için ban yemişsiniz. Aklı olan o gruba gitmez. Bir sonrakinde de dereceli sıradan uzaklaştırmak. Yani insanlar konuşamayan biriyle neden oynasın? Dereceli sıradan uzaklaştırılacaksınız. Ranked giremeyeceksiniz. Onun dışında oyundan uzaklaştırılacaksınız. Yani Valorant'ı oynayamayacaksınız. Küfür ettiğiniz için, toksik olduğunuz için. Onun dışında en sonda oyundan uzun süreli olarak uzaklaştırılacağını söylüyorlar. Yani siz küfür ettiğiniz için artık Valorant oynayamayabilirsiniz. Bu yüzden de küfür ederken iki kere düşünün derim. Valorant'a bu şekilde bir güncelleme gelecek. 2.04 yamasıyla gelecek bunlar. Bundan sonra da sohbetten uzaklaştırılan oyuncular dereceli sırasına giremeyecekmiş. Yani 2.04 yamasıyla sohbetten uzaklaştırıldıktan sonra artık dereceli sırasına giremiyorsunuz. Spike Rush'ta da derecesiz oynayabilirsiniz. Artık rank kasamayacaksınız bu şekilde. Ona göre bence küfürü birazcık azaltın derim. Genelde küçük çocuklar yapıyor bunu. Komik olduklarını sanıyorlar. İnsanları trollemeye çalışıyorlar. Ama bu şekilde insanların oyun zevkinin içine de ediyorlar. Bu arada ben böyle soundpad basanları falan da bizzat raporluyorum. Çünkü bunlar da sohbeti ihlalidir. Ben onların soundpad'ini dinlemek zorunda da değilim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beni desteklemek için adımın yanındaki katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Aşağıdaki ByNoGame linkinden bana bağış gönderebilirsiniz. Eğer maddi olarak destekte bulunamıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarıma like ve yorum atabilirsiniz. Bunlar da benim için önemli destekler. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.